Dün Sabah gazetesi Ankara ekinde Hüseyin Kocabıyık imzalı bir yazı yayınlandı. Yazıda Kocabıyık, Türkiye'nin en iyi üniversitelerinden biri sayılan Orta Doğu Teknik Üniversitesi için şu soruları sordu.
Başa dönelim ve soralım. Şu ODTÜ denen üniversite olmamış olsa Ankara ne kaybeder? Üniversite sistemimiz ne kaybeder? Türkiye'nin bilimsel varlığı ne kaybeder? Cevabı belli. Hiçbir şey kaybetmez. Kuruluş amacında başarılı olamamış bu şöhreti kazıp kurumu kapatsak, inanın Türk üniversite sistemi kazançlı çıkar. ODTÜ'nün kuruluş amacı neydi? Ben Melih Gökçek'in yerinde olsam bu konuyu tartışmaya açarım.
Bu sert sözlerin sahibi şu an telefon attığımızda. Sayın Kocabıyık merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, merhaba. Dünkü yazınız pek çok ODTÜ'lü incitmiş olmalı. Gerçi siz sekiz Eylül tarihinde Yeni Asır gazetesinde de ODTÜ ile ilgili bir yazı yazmıştınız ve YÖK'ün ODTÜ rektörü ile ilgili bir şeyler yapma zamanı gelmedi mi diye sormuştunuz ama efendim dünkü yazınızda ODTÜ için Ankara'nın paraziti diyorsunuz.
Evet.
Sayın Kocabıyık, bu biraz ağır olmadı mı?
Ağır olmuş olabilir ama amacım e, ODTÜ'lüleri incitmek değil. Bir kere bunun bilinmesini isterim. İkincisi, ben öyle beni iyi kötü tanırsınız. Herkes de tanır. Yani sansasyonel bir cümle yazıp onun etrafında e, işte internet, Twitter fırıldağı çevirmek e, amacı olan birisi değilim. Bu tür şeylerden de e, hiç e, haz etmem. E, bunu da bilenler bilir. Mesele şudur. Yani kimseyi incitmek gibi bir niyetim yok. Bakın, Türkiye'de uzunca bir süredir bu üniversite bir imaj veriyor. İmajın ötesinde kötü bir imaj veriyor, imajın ötesinde kötü bir enerji yayıyor bu topluma. Yani on iki Mart deyince zaten Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin sicilinde bazı arızalar var. on iki Mart deyince deniz gezmişler, o gün Türkiye'yi on iki Mart bataklığına sürükleyen bir sürü anarşist militanlar bu üniversitenin bağrında barındılar. Bunu biliyorsunuz. Sonra geliyoruz bugünlere. Bir kere bu üniversitenin, ben herkesi de zaten bütün ODTÜ'lülerde kastetmiyorum. Yazımda da gayet açık söylüyorum. Ama bu üniversitenin yönetiminde bir problem var.
Hı hı.
Ve bu üniversitenin bünyesinde bir güruh yaşıyor. Bunu kabul edelim. Yani kibir ve kof bir kibir, böyle ODTÜ'lük diye bir şeyin etrafında sanki dokunulmaz, efendim hiçbir şey söylenmez, bir ilahi mabet gibi görülen bir üniversite.
Hı hı.
Bir süredir ben bu üniversiteyi izliyorum. Bu üniversite bir eski Türkiye kurumu izlenimi veriyor sürekli olarak. Bakın, daha çok değil, daha geçenlerde Geçtiğimiz yıl Aralık ayında TürkSat iki uydusunu gönderdik. Pardon, TürkSat değil, Göktürk iki uydusunu gönderdik. Uzaya gönderdik. Bu uydu neydi biliyor musunuz? Bu uydu bugün Türkiye bu uydu sayesinde yeryüzünün her bölgesini görebiliyor. Bu kadar önemli ve yani bir ülkede yani milli gurur, milli onur diye bir şey varsa bir ülkenin onur duyacağı, gurur duyacağı bir şey.
Hı hı.
Ve o gün o, bu ODTÜ Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bu üniversitenin e, içinden bir grup tüm Türkiye'ye bu büyük Türk milletinin bu büyük başarısını bu millete zehir etti. Millet yararına ne yapılıyorsa bu üniversitede yani birileri çıkıyor ve bunu sabote ediyor.
Başörtülü öğrencilere yapılan...
Bakın başı, daha geçenlerde başörtülülere, başörtülülere çok ağır bir tacizde bulunurdu.
Evet.
Yine bu üniversitede oldu. Şimdi yol meselesi diye bir şey var. Ankara'nın geleceği, Ankara'nın trafiği için, geleceği için önemli bir mesele. Bakın rektörle anlaşılıyor. Üniversite yönetimiyle anlaşılıyor. Devletin diğer kurumları bir mutabakata varıyor.
Evet.
Fakat aynı rektör sanki bu anlaşma yokmuş gibi öğrencilerinin önüne düşüp eylem e, yapmaya kalkıyor. İşte bunu yaptıktan sonra ben e, ODTÜ kapatılsın falan demedim. Benim yazımda öyle bir şey yok. Ayrıca demek istesem de derim. Kimseden çekinecek de halim yok ama üniversite yönetimi bunu yaptığı zaman ben işte şu soruları sorarım. Kardeşim sen madem bunları yapıyorsun o zaman ben bakarım.
Hı hı.
Uluslararası atıf endeksinde sen neredesin? Bugüne kadar hangi Türk buluşu bu üniversitenin bünyesinden çıktı? bin dokuz yüz, yani üç bin tane bilim adamı var bu üniversitede. Dünya çapında bir bilgi üretimi var mı bu üniversitede? Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde kof bir kibirle toplumun üzerinde böyle baskı kuramazsınız. Böyle bir şey olmaz. bin dokuz yüz elli altıda kuruldu bu üniversite. Yarım asırdan fazla bir tarihi var. Bana söyler misiniz uluslararası bilim camiasında Türk milletine hangi önemli bilimsel başarıyı kazandırdı bu üniversite? Ama Orta Doğu Teknik Üniversitesi
Yazınızda da kuruluş amacında başarılı olamadığını söylüyorsunuz. Zannediyorum kastettiğiniz şey bu yani.
el, elbette bu eleştiriyi yapamayacak mıyız? Burası, bu üniversite dokunulmaz bir üniversite mi yani? Bu eleştiriyi yapma hakkımız yok mu bizim? Yani de, rahmetli Menderes kurdu ya bu üniversiteyi. Beni konuşturtmayın. Rahmetli Menderes kurdu bu üniversiteyi. Bu üniversitenin altmış yıllık tarihinde bir kere rahmetli Menderes'i kurucu sıfatıyla hatır için andı mı bu üniversite? Ama bu üniversite durmadan Türkiye'nin ne kadar haini bilmem nesi varsa sahip çıkıyor. Bir güruh sahip çıkıyor en azından. Ben bütün ODTÜ'lülerde elbette kastetmiyorum.
Hı hı.
Yani bu kadar açık. Özür dilerim ama geri zekalı olmak lazım. Benim yazdığım şeyi anlamamak için. Benim yazımda ODTÜ kapatılsın diye bir şey var mı?
Hı hı.
Benim gibi demokrat bir insan niye ODTÜ kapatılsın falan desin ki? Ben hiçbir yerin kapatılmasını falan istemem ama sorgularım.
Ama e, Sayın Kocabıyık, kapatsak Türk üniversite sistemi kazançlı çıkar demişsiniz.
Evet.
Yani buradan böyle bir çıkarımda bulunuyorlar.
Ne kaybeder? Ben söylüyorum işte, uluslararası başarıları olmayan, Türk bir Türk buluşu gerçekleştirmeyen bir üniversite kapatılsa ne kaybeder, kaybeder Türkiye?
Hı hı.
Türk bilimi ne kaybeder? Dünya bilimi ne kaybeder? Bu soruyu soramaz mıyım ben? ODTÜ'nün rektöründen mi izin alacağım bu soruyu sormak için? Yani böyle şey mi olur?
Anlıyorum.
Ben onların bildiğim medya mensuplarından değilim, kusura bakmasınlar. Ben bu kadar kötü, bu kadar çirkin bir imaj veren bir üniversiteyi tartışmaya açarım. Bu benim hakkım. Kendilerini savunuyorlarsa savunsunlar. Bakın söylüyorum, uluslararası atıf endeksinde nerede bu ODTÜ? Bana bunu söylesinler.
Evet.
Öyle kof kibirle bilmem neyle eskiden olduğu gibi böyle lobicilikle falan böyle Twitter'la falan bir yere varamazlar. Bana bu üniversite altmış yıllık tarihinde Türk buluşu olarak ne ne koydu bu milletin önce? Önce bakın benim benim bu yazıma kızanlar önce ODTÜ'nün temel ilkeleri, kendi internet sitesinde temel ilkeleri diye bir bölüm var.
Evet.
Alsınlar bilimsel yaklaşım, akademik özgürlük, disiplinler arası yaklaşım, nitelikli insan yetiştirme, toplumla iletişim falan bir sürü şey söylüyorlar.
Hı hı.
Yani önce açsınlar, onun, onun, onları okusunlar ve ODTÜ'nün bu ilkelerin neresine tekabül ettiğine bir baksınlar. Bakın, bu üniversitede sürekli terör, sürekli anarşi, sürekli Türk milletinin başarılarına dönük provokasyonlar sergileniyor. Bana söyler misiniz?
Evet.
Veya ODTÜ'nün yöneticileri, rektörü bana söylesin. Bu üniversitede yürüyenler özgürlük adına yürüdüklerini hiç gördünüz mü siz? Burs adına, yurt adına, harç adına, demokrasi adına yürüdüklerini gördünüz mü siz hiç? Ankara'ya yol yapılacak ya, Ankara'nın Ankara'nın <laughs> makus talihi yenilecek belki, trafiği halledilecek. ODTÜ buna itiraz ediyor. Göktürk uydusu gibi muhteşem bir ulus, ulusal başarı e, ortaya konuyor. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde üstelik bu e, organizasyon oluyor.
Hı hı.
ODTÜ sabote ediyor. Zehir ettiler bizi o gün. Unutmayın yani bunu. Bu milletin hayrına ne varsa bu üniversitenin içinde bir güruh çıkıyor, bunu sabote etmeye çalışıyor.
Sayın Kocabıyık, bu
Bunu eleştiremeyecek miyiz?
Ben elbette bütün ODTÜ'leri ka- e, şey kastetmedim. Kastedemem yani. Orta Doğu Teknik Üniversitesi sonuçta bir devlet üniversitesi. Orada bir sürü insan altmış senedir mezun oluyor.
Hı hı.
Yani ben bunu ayrıca anlatmama gerek yok ki. Kastettiğim adamlar belli. Orada terör estiren adamlar işte.
Evet, tabii hepsini hepsi aynı hepsini aynı kategoriye koymamanız.
Ya bunları eleştiremeyecek miyiz? Böyle bir şey. Bu, bu Orta Doğu Teknik Üniversitesi bu kadar mı dokunulmaz bir üniversite yani?
Sayın Kocabıyık.
Benim için vız gelir tırıs gider ve başarısız bir üniversitedir. Bakın bir şey daha var.
Buyurun.
Ben o yazımın en önemli bölümü Melih Gökçek'te, Gökçek'e de e, yani ben olsam araştırırım dediğim şey bu, bu üniversitenin bir kuruluş amacı vardı.
Evet.
Bunlar unutuldu.
Evet.
Bunu bugün o ODTÜ'nün başında oturan ve ikili oynayan rektör dahi unuttu, bilmiyor bunu. Bu üniversiteyi Menderes kurarken bu üniversite dünyanın çeşitli yerlerinden öğrenci çeksin ve uluslararası bir üniversite olsun diye kuruldu. Nerede ODTÜ bu bakımdan şu anda? Nerede? Kaç tane yabancı öğrenci var? Bir grup Afrikalı'nın dışında.
Evet, Koca, e, Hüseyin Bey, çok teşekkür ederiz e, yayınımıza katıldığınız için.
Yani bunları konuşmayacak mıyız şimdi?